Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
yedinci Sınıf Müzik Dersi dördüncü Bölüm.
Türk müziğinin makamsal yapısı. Konuya hazırlanalım. İzmir'in Kavakları ve Yine Yakmış Yar Mektubun Ucunu adlı eserleri dinleyiniz. Dinlediğiniz eserlerin hangi tür müzik olduğunu söyleyiniz. İzmir'in Kavakları ve Yine Yakmış Yar Mektubun Ucunu adlı eserler türküdür. Müzikte, Batı müziği ses sistemi ile yapılan müzikler tonal, majör, minör müzikler, Türk müziği ses sistemi ile yapılanlar ise makamsal özelliği olan müziklerdir. Dizi seslerinin Türk müziği ses sistemi kurallarına göre işlenmesiyle makamlar oluşur. Türk sanat müziği eserleri makamların özelliklerine göre yapılan bestelerdir. Her makamın farklı makamsal etkisi vardır. Bu eserleri dinlerken makamsal yapıda olduklarını fark edebiliriz. Hüzzam makamındaki Kaleden Top Atarlar türküsünü dinleyiniz ve seslendiriniz.
Kaleden top atarlar vay leylim aman. Kaleden top atarlar vay leylim aman. Güzele söz atarlar esmerim aman. Güzele söz atarlar esmerim aman. Güzelin hatırına vay leylim aman. Güzelin hatırına vay leylim aman. Çirkinleri yakarlar esmerim aman. Çirkinleri yakarlar esmerim aman. Olamaz dediler dileylim, saramaz dediler dileylim. Leylim bir tanem leylim, leylim esmerim leylim. Olamaz dediler dileylim, saramaz dediler dileylim. Leylim bir tanem leylim, leylim esmerim leylim. Olamaz dediler dileylim, saramaz dediler dileylim. Leylim bir tanem leylim, leylim esmerim leylim.
Hüzzam makamındaki Gel Gönlümü adlı şarkıyı dinleyiniz ve seslendiriniz.
Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Sevgin nefes, sevgin candır, sevgin bana heyecandır. Sevgin nefes, sevgin candır, sevgin bana heyecandır. Kalbim ince bir fidandır, kırma güzel ne olursun. Kalbim ince bir fidandır, kırma güzel ne olursun. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun.
Segah makamındaki Karam adlı türküyü dinleyiniz ve seslendiriniz.
Of of, köprüler yaptırdım gelip geçmeye, çeşmeler yaptırdım suyun içmeye karam, içmeye karam. Kavli karar ettim alıp kaçmaya, boşa postaklanma postak değilsin karam, değilsin karam, aman aman değilsin vay vay. Of of, çıkma pencereye zülfün tellenir, beyaz giyme eteklerin kirlenir karam, kirlenir karam. Gelme meyhaneye adın dillenir, boşa postaklanma postak değilsin karam, değilsin karam, aman aman değilsin vay vay.
Aşağıdaki Açılır Gonca Gül Yere adlı segah şarkıyı dinleyiniz ve seslendiriniz.
Hey, açılır gonca gül yar, seni sevse bülbül yar. Açılır gonca gül yar, seni sevse bülbül yar. Seni Mecnun görseydi düşüp ölmez miydi yar? Seni Mecnun görseydi düşüp ölmez miydi yar? Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Hey, gelişin ceylan gibi, boylusun fidan gibi. Gelişin ceylan gibi, boylusun fidan gibi. Küçücüktün büyüdün, dillere destan gibi. Küçücüktün büyüdün, dillere destan gibi. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Hey, seni kırda görmüşler, saçına tel örmüşler. Seni kırda görmüşler, saçına tel örmüşler. Yedi gün düşünmüşler, bana layık görmüşler. Yedi gün düşünmüşler, bana layık görmüşler. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel.
Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel.
Pitri'ye ait Segah Tekbir ve Salatı Ümmiye adlı eserleri dinleyiniz. Bu eserleri doğru şekilde seslendiriniz.
Değerlendirme çalışmaları. Türk müziği ses sistemine göre bestelenen eserler nasıl bir yapıya sahiptir? Söyleyiniz. Cevap: Türk müziği ses sistemine göre bestelenen eserler, makam sistemine dayanır ve belirli dizi örüntülerine göre notaları içerir, bu da eserlere özgün bir melodi ve duygusal karakter kazandırır.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.